Açan.
Sen niye yol yapıyorsun?
Tamam hadi sen yok. Oo.
Ne gerek var hocam yola ya?
<laughs> Selam millet, ben Furkan ve bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce değilseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da burada yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve burada gene chatte tanıyanlar vesaire var. Bu arada herkese <laughs> buradan çok çok selam olsun. Açan.
Sen niye yol yapıyorsun?
Tamam hadi sen yok. Oo.
Ne gerek var hocam yola ya?
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz valla
İzle şöyle yapacağım.
bu arada hile kullanmanızı kesinlikle önermiyorum arkadaşlar. Yani sizler siz olun ve hile kullanmayın.
Adam salıyor burada, salıyor.
Salıyor ama herhalde tanıdık arkadaşlar.
Aha.
Hiç sorun yok.
Sen öldür, sen kes. Senin takipçin galiba.
Geliyorum, <laughs> tamam geldim. Hızlı bir şekilde arkadaşlara diyelim.
Sen kıymalısın.
Ve diğer yan foto istiyor. Gel kanka. Yok foto istemiyor. Direkt kes diyor. Tamam sen hızlı bir şekilde böyle. Lan çocuk sonradan canlandı. Hop sen aldım güzel bir şekilde. Bu arada arkadaşlar kullandığım tekstür peki Discord sunucumda paylaştım ve Discord'umda her gün VIP çekilişi vesaire yapıyorum. Sizler de Discord'umda yoksanız gelebilirsiniz ve bu arada hile açmanızı kesinlikle önermiyoruz.
3 saniye.
Yani onu da baştan belirteyim. Çünkü hile açanlar ban yiyor arkadaşlar. Mesela arkadaşım da hani video öncesi bir tur denedik ve ban yedi. Burada bu şekilde kırsan takımları. Hızlı hızlı oyunu bitirelim, konumuzu anlatalım. Çünkü çok hile açmak da arkadaşlar iyi değil yani. Ondan sonra hani bir sıkıntı olmasın. Furkan abi falan diyor. Çocuk çıldırdı.
Bak bu takipçin galiba.
Evet bir tık takipçim ve başka... Bir dakika. Tamam sen ölmedin, sorun yok.
Hayırdır ya, ben düşmem kardeşim.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen şey yapsana onu. Öldürürsün.
Öldün mü?
Hayır hayır ölmedim ölmedim, sorun yok.
Tamam dur.
Bir arkadaşa <laughs> kafasına zınk diye böyle bir vurdum.
Alırız.
Püh yaptım ona. Gel.
Hadi.
Şimdi kanka bu videoya Enes tam tamına kaç like bekliyorsun? Öncelikle onu söyleyeyim.
Ya ben bu videoya en azından bir 500 like bekliyorum ya.
500 like.
Zorlayalım baya.
Eğer ki bu videoya 5, yani evet bu videoya tam tamına 500 like bekliyoruz ve 500 like gelirse bu serinin devamı gelir.
Bütün takipçiler izlerse.
Yani 500 like geleceğine inanıyorum ben.
Evet gelirim ben video atmaya.
Sen hızlı bir şekilde arkadaşları kırıp eliyorsun. Gerçekten hani bilmiyorum ya, anlatılacak bir söz yok yani.
Aa,
Gerçekten hile açıyor. Ve bu arada arkadaşlar her gün 17.00'da video atıyorum. Onu da buradan belirteyim.
aa geldiler, kırdılar bizi.
Sorun yok. Sen öldün mü?
Ben öleceğim büyük ihtimalle. Aa, öldüm.
Olsun, sorun yok. Direkt ikinci parta geçeriz. Bak hileler de öyle biliyormuş arkadaşlar. <laughs> Bir dakika, şimdi bu arkadaş bize bir tık sıkıntı yaratacak. Ben de öldüm mü direkt ikinci parta geçeriz zaten. Hatta şöyle bir intihar... Aa, bir dakika bir dakika. Bunlar çok güzel kaplamış. Arkadaş kafama atlıyor. Deli midir nedir ya? Bir öldürdüm.
Tamam.
Arkadaşı
Olsaydım orada şimdi.
<laughs> bir tık sıkıntılı ya, yemin ederim. Bir dakika bir dakika. Bir gel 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 gel. Ben burada bir tık saklanıp bir yapılayabilirim. Bu arkadaşları kırmam gerçekten zor olacak gibi gözüküyor tek başıma. Hani kırmam aşırı zor. Bir seni şöyle Bir dakika, seni bir öldürebilir miyim? Tamam, güzel bir şekilde seni öldürdüm. Bir arkadaşları kırabilir miyim bilmiyorum. Çünkü kırmak için bir şeyim yok. Derken bir tık öldüm.
Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ikinci partimize geçtik ve geldik. Şimdi sana ilk baş bir soru sormak istiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi sen neden hile kullanıyorsun? Sana böyle bir soru sormak istiyorum. Hani nedeni nedir? Hani seni bu hileye teşvik eden şey nedir diye sormak istiyorum.
Ben normal oyunlarda hile kullanmıyorum. Düştüm bu arada. Çaktırmayın orayı.
<laughs>
Normalde hile kullanmıyorum ama böyle diyelim oyuna böyle hile falan geldim. Onu mesela böyle Arena PvP'ye falan davet ediyorum. Orada böyle kapışırken açıyorum normalde.
Hem.
Normalde yani şeyde açmıyorum. Normal bedwarsa falan. Çünkü insanların oyun zevkini bozmak istemiyorum.
Hı hı.
Ya kısacası insanın oyun zevkini bozanların oyun zevkini bozmak istiyorum. Yani bu yüzden
Anladım. <laughs> Evet, güzel bir açıklama bu arada. Ben bu arkadaşı kafasına atladım derken o da benim kafama atladı. Ben bir tık öldüm.
hayırdır ya, siz kimsiniz Furkan abi şekil yapıyorsunuz.
<laughs> Şimdi o zaman sana bir ikinci soruyu sorabilirim.
İkisini de attım.
Ne diyorsun?
Olur.
Şimdi öncelikle bu hileyi satıyor musunuz? Yani böyle kullanan arkadaşlar vesaire olarak.
Bu hileyi ben değil de benim arkadaşım kodladığı için o kendi satıyor.
Hem.
Ama yani ben bu şeyde değilim yani. Ben sadece kendim kullanma taraftarıyım.
Sen kendin kullanma taraftarsın. Ya arkadaşlar bu arada hileyi kimseye önermiyoruz. Ya sen bunları bir kırsana, bir şey yap ya.
Evet.
<laughs> Sinir ettiler.
Ha, kırmadım mı ben onları? Dur. Aa, ben kırdım sandım.
Sen onları kırmadın. Hile ile sıralama kasanlar var mı? Tanıdığın birileri var mı? Öyle de bir soru sorayım.
Hileyle evet, bir tane biri var ama adını vermeyeyim şimdi. Şey var biri sıralamada 100 civarında bir yerde. Yani bayağı o bayağı abartarak kullanıyor ve şey oluyor yani.
He. Ban yemiyor.
Ban yemiyor. O hilenin premium versiyonunu aldığı için onda anti ban falan da var.
Oo. Ha bir de bunun premium versiyonu falan mı var?
Ban yemiyor.
Sen kır istiyorsan.
Evet. Kırdım ben.
Oo, bayağı değişik ya. Bir de hilenin öyle bir değişik bir yönü varmış bak. Bu hileyi zaten kodlayan arkadaş herhalde fix yemiyor. Yese de herhalde yenisini açıyor anladığım kadarıyla sattığına göre.
Evet, yenisini kodluyor.
Değil mi? Yenisini kodluyor. Ya arkadaşlar tabii siz siz olun.
Evet.
Hani böyle bir şey yapmayın. Hani ya ne satın ne de açın hileyi. Yani çok da önermiyoruz açıkçası. Ben bugüne kadar hiç hile kullanmadım. Hani mesela çok arkadaşlarınızı trollemek için makro açarsınız, eyvallah. Ama yani bu kadar hileye abartacak bir şey değil ya. Gel kanka bu arada. Yani sen yani normalde çok hile kullanan birisi değilsin anladığım kadarıyla. Adam bu arada bize geliyor.
Evet. Normalde değilim.
Normalde değilsin. Yani arkadaş makro açanlar vesaire için yani karşılık olarak sadece onlara <laughs> hile açıyormuş.
Geçmemiz lazım.
Yani çok garip bir şey. Mesela şimdi bu adamın kafasına konsana bir anda şaşırsın.
Tamam. Bir saniye. Şöyle fly'ı ayarlamam lazım.
<laughs> Bir saniye, ben de hemen bizim bir yatağımızı kapatalım. Bir şeyler adam bizde bir şeyler yapmadan.
Tamam. Günle kapat.
Bak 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 mesela nasıl uçuyor. Daha yukarıda, daha yukarıda. <laughs>
Maymunum lan ben, maymun.
Ben de yol gösteriyorum ya. O adam paramparça yaptı yemin ederim.
Info.
Ben de arkadaşı öldürdüm güzel bir şekilde.
Beni çek, beni çek, beni çek.
Ha, evet, yüksekten düştüğünde sanırım canı gitmiyor. Öyle bak, evet bak öyle de bir şey var.
Bir dakika.
<laughs> Zınk zınk diye aşağı indi.
Gördün mü nasıl indim aşağı? Çok değişik.
Neyse, fazla ileri kullanmayalım.
Yani ne var, ne gerek var yol yapmaya ya?
<laughs> Deme de öyle şimdi yani. Ya bizim amacımız size <laughs> gösterme.
Ben ölmedim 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 ölmedim, aşağı duruyorum da aşağı atlayacağım. Sen yol mu yapıyorsun?
Git hemen kır onları. <laughs> Sen yol mu yapıyorsun diyor ya.
Ya arkadaşlar
Gidiyor adamların kafasına direkt.
yol yapan kaldı mı? Yıl olmuş 2023 ya.
<laughs> Değil mi? 2024'te bakalım neler olacak. Bu arada 12 tane zümrüt var.
Harbi.
Base'de dönüyorum. Sen arkadaşları zaten eliyorsun. Ve bu parttan sonra da zaten videomuzu bitiririz. Tamam o arkadaş.
Kesin kesin.
Sen
Ben yedim.
banlanabiliyorsunuz. Onun için diyorum ya, ban açma. Ya ban açmayın, hile açmayın. Bir dakika.
Bana hiç
<laughs> Ban açmayın. Bu arada ben 2 vs 1 yiyorum şimdi, oldu mu bu? Sen şimdi ban yedin, oldu mu bu?
<laughs>
<laughs> Ya dediğim gibi arkadaşlar, hani hile açanlar böyle ban vesaire yiyebiliyor.
Olmadı.
Bir dakika, bir o arkadaşlar AFK. Bir dakika, ben seni öldürürüm. Tamam. Arkadaş da AFK ve hızlı bir şekilde oyunu kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp yorumda atabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.